Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde O harfiyle başlayan ve O harfinin içinde yer aldığı hece, sözcük ve cümle oluşturma örneklerini inceleyeceğiz. O, on, on. Yazılışı nasıldı O harfinin? Buradan başlıyoruz. Tam daire çiziyoruz. Yukarıdan aşağı dik bir çizgi ve elimizi kaldırmadan yatay bir şekilde aşağı indiriyoruz. On. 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 O harfiyle hece oluşturuyoruz. On. Bir sonrakine geçiyorum. O, ot, ot. O, T, ot. O, T, ot. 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 Bir sonrakine geçiyorum. O, L, ol, ol. O, L, ol. Noktayı koyuyorum. Tam tur dönüyorum. L harfi için, L için yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çekiyorum. Ucunu kıvırıyorum. Ol. Bir sonrakine geçiyorum. N, no, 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 no. Bir sonrakine geçiyorum. Artık sözcüklerle ne yapacağız? Hecelerle sözcük oluşturacağız. İki tane hecemiz var. N, no, t, ta, no, ta, nota. N, no, Ta, nota, not, ta, nota, not, ta, nota. Bir sonrakine geçiyorum. N, na, t, nat, nat, na, t, nat, na, t, nat, nat. Bir sonrakine geçiyorum. O, nat, onat, onat. Onat bir özel isim olduğu için ilk harfini büyük yapıyorum. O, nat, onat, o, nat, onat. Bir sonrakine geçiyorum. O, T, T, tel, otel, otel. O, T, tel, otel. O, T, tel, o, tel. Bir sonrakine geçiyorum. Ol, ol, t, ta, olta, olta. Ol, ta, olta. Ol, ta, o, ol, t, olta.
Noktalama işareti. Cümlelerin sonuna nokta kullanılır. Noktayı ne yapıyoruz? Bu şekilde cümlemizin sonuna bırakıyoruz. İçi dolu yuvarlak düşünebilirsiniz. Şimdi yaptığımız hece ve sözcüklerden cümleler kuracağız. Okuyalım. O, on, onat, o, ot, otel, onat, o otel. Yazalım cümlemizi. O, nat, onat, o, otel, onat, o otel. Boş kalan alt satırımıza yazalım bunu. Şöyle geri alalım. <clears throat> Tam yukarıdan başlayalım. O, nat, onat, o, ot, otel, onat, o otel. Bakın buraya da ne yapıyoruz? Noktamı koydum. Bir sonrakine geçiyorum. La, la, le, lale, ol, ol, ta, lale, olta, al. Lale, olta, al. Noktalı kısma yazıyorum. La, le, ol, t, olta, al. Noktamı da koydum. Şimdi alt satırdaki boş kalan kısma yazalım. La, le, ol, t, ta, olta, al. Nokta. Bir sonrakine geçiyorum. A, an, ne, anne, o, la, lale, anne, o, lale. Noktalı kısma yazalım. A, An, ne, o, la, lale nokta. Anne, o, lale. Yazalım şimdi alt satırdaki boş kısma. A, an, ne, anne, o, la, la, lale noktayı koydum. Bir sonrakine geçiyorum. O, n, nat, onat, na, nan, nane, onat, nane, t, tat, onat, nane, tat. Şimdi noktalı kısma yazalım. O, onat, onat, nane, tat. Şimdi alt satıra boş kalan kısma yazalım. O, nat, onat, nane, t, tat nokta. Bir sonrakine geçelim. Nil, Nil, on, la, lale, al. Yazalım noktalı kısma. N, Nil, on, l, lale, al. Nokta koydum cümlenin sonu olduğu için. Alt satırdaki boş kalan kısma yazalım. Nil, on, la, le, al noktayı koydum. Bu dersimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bu tarz etkinliklerden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.